Benim tarif videolarımı çok özlemişsiniz. Aslında bu videoyu aylar önce çekmiştim. Taslamda öyle duruyordu. Bir türlü fırsat bulamıyordum sizlerle paylaşmak için. Bugün bir fırsat buldum, paylaşayım dedim. Bu arada yaklaşık bir haftadır ben yatıyordum. Hiç iyi değildim. Sırtımda inanılmaz bir ağrı var. Sağ omzumun olduğu tarafta. Ve batıyor resmen. Ee, yerimden oynayamıyordum. Sıcak su torbası falan koydum. O da kâr etmedi. Hala nefes alırken zorlanıyorum. Bir şeyler batıyor gibi. Artık yani en son doktora gideceğim muhtemelen bu ağrı bu şekilde devam ederse. Ben birkaç kişiye sordum. Stresten dolayı olabilir dediler. Vitamin eksikliğinden dolayı olabilir dediler. Ya da kemik erimesi de olabilir dediler. Ama tabii ki en doğrusunu doktorlar bilir. Toplum olarak biliyorsunuz herkes doktor olduğu için asıl uzmana gitmek gerekiyor bence. Benim gibi aynı bu şekilde sırt ağrısı çekenleriniz var mı acaba? Varsa ne gibi yöntemler uyguladınız? En azından sizden de bir fikir alayım dedim. Bu arada mercimek köftelerim inanılmaz güzel oldu.